Kadın hamileyken daha hamileliğin başında soruyorlar. Sen doğuracak mısın, sezaryen mi yapacaksın? Sanki Allah bize böyle bir seçim vermiş. Milyonlarca yıllardır kadınlar doğuruyorlar. Nedense geldik bizim 100 yılda kadınlar ağrı kesiciyle doğurmaya başlıyorlar. Zaten buradan sıkıntılar başlıyor. Kadınlar doğal doğumdan korkmaya başladılar. Sanki bu doğal olmayan bir şeydir. Şimdi bir bebek normal doğumla doğduğu zaman doğum yollarını geçtiğinde annenin mikrobiyomuyla onun mikrobiyomu zenginleşiyor. Bu bebeğin ilk bağırsak mikrobiyomudur. Bu bebeğin anne üzerinde olan bir hakkıdır. Bebek bunu almak zorundadır. Yoksa bebek sağlıklı hayatını sürdüremez. Çok büyük bir sıkıntı yoksa, hayati tehlike yoksa sezaryen kesinlikle ve kesinlikle yapılmamalı. Ben oğlumu doğurduğum zaman ölümle burun buruna geldim. Ama sezaryensiz elhamdülillah dünyaya geldi çocuğum. Yani öyle ben biraz canım acıyacak, biraz ağrı çekeceğim. Yok ben ağrı çekmek istemiyorum da artık diye hemen bana bir ağrı kesici yapın. Böyle bir şeyler kesinlikle yapılmasın. Bebeğinizin hakkına girmiş oluyorsunuz. Şimdi bebek doğdu, anneden ilk mikrobiyomu aldı. Burada ne varıyoruz? Annenin sağlıklı mikrobiyomu olması lazım. Anne kötü patojen bakterilerle doluysa onu verecek bebeğe. Anne güzel bakterilerle doluysa onu bebeğe verecek ve bu bebeğin bir ömür boyu sağlığını etkiliyor. Bu kadar önemli. Ondan dolayı hamile kalmadan kadın kendine bakması lazım, sağlığına bakması lazım. Hamilelik döneminde kendine iyi bakması lazım ki bebeği de sağlıklı olsun. Diyelim büyük bir sıkıntı oldu. Bebek sezaryenle doğdu. Bebek sezaryenle doğduğu zaman tak bebek dünyaya geldi. Steril bir ortamda dünyaya geldi. Annenin karnı bile tabii ki normal öyle de olması lazım. Steril oluyor ve bebek bakterilerle hiçbir kontakta olmadı. Bu zaman ne yapılabiliyor? Bunu maalesef birçok hastanede yapmıyorlar ve neredeyse hiçbir yerde yapmıyorlarmış. Anneden akan sıvı, en kolay yolu anneden akan sıvıyı doktor alacak veya doktor yapmıyorsa anne alacak ve bebeğin ağzına sürmesi lazım ve vücuduna sürmesi lazım bir şekilde. Veya bunu Amerikan doktorları öneriyorlar. Bir bez parçası alınacak, anneden akan sıvıya ıslatılacak ve bebeği saracaklar o beze ve birkaç dakika o bezde kalacak. Tabii ki doğal doğum kadar o mikrobiyomu almış olmuyor. Yine de o fırsatı kaçırmamış oluyoruz ve bebeğe bir şekilde bir mikrobiyom vermiş oluyoruz. İlk 20 günde bebeğin mikrobiyomu yavaş yavaş oluşması lazım. Anne emzirmesi çok önemli. Emzirirken de anne mikrobiyomunu, bakterilerini bebeğine veriyor. Anne sarılması, öpmesi. Mesela ben yani tecrübesiz annelik zamanında bebeğim hiç emzik kullanmazdı ama belli bir zaman sonra maalesef mama, yani bu kadar bilgim olsaydı mama da vermezdim. Mama vermek zorunda kaldım. Ama o şu emzik düştüğü zaman hemen onu kaynar suyla steril ediyordum falan böyle. Neredeyse bir 3 dakika kaynar suda tutup ondan sonra bebeğime verirdim. Ve şu anneler var ya böyle emziği düştü, ağzına aldı hemen bebeğe verdi.
Nasıl anne? Yani iğrenç bir şey diyordum bu. Halbuki o anneler en doğrusu en güzelini yapıyorlar, biliyor musunuz? Öyle de olması lazım. Kaynar suya değil, gerçekten annenin o şekilde mikrobiyomu bebeğe verilmesi lazım. Şimdi burada hemen aklıma gelmişken bir şey söyleyeyim. Çünkü anlatmak istediğim çok şey var, sonra aklımdan çıkıyor. İslam'da bir şey var. Bebek doğduğu an çok sevilen bir alim zata bir hurma ısırttırılır veya çiğnenilir o hurma, o bebeğin dudağına sürülür. Bunu bir Müslüman olmayanlar ne iğrenç diyorlar. O iğrenç diyenler bugün ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şimdi geleceğiz. Mikrobiyom takviyesi yapıyorlar. Ne biliyor musunuz? Sağlıklı insana dışkıyı alıp hasta insana dışkı takviyesi yapıyorlar. O bizim o İslami adete iyi diyen insanlar. Ve bugün bu Almanya'da böyle uygulanan bir terapi şeklidir. Yani ne kadar büyük bir hikmeti varmış. Her şeyin vardı ama insan bir daha duyduğu zaman ya diyorum subhanallah ben ne iyi ki Müslüman olmuşum yahu. Ne iyi ki ben Müslüman olmuşum ve ne iyi ki Rabbim bunları böyle açık gösterdikçe sana diyorsun elhamdülillah Rabbim sen ne kadar büyüksün. Ve keşke söylediğin her şeyi yapabilsem de, keşke güzel bir Müslüman olabilsem de ruhum da bedenim de öyle bir sağlıklı olur ki benden olmaz. Yani büyük bir zatın, bir alim zatsa, sevilen bir zatsa o da mikrobiyoma bağlı, biliyor musunuz? İnsanın zekası, o konuya geleceğiz inşallah. Böyle bir fırsatımız varsa bunu da kaçırmayalım, bunu da yapalım inşallah. Ve bebekte mikrobiyom zayıf olduğu zaman, sağlıksız olduğu zaman geçebilirsin canım. Sağlıksız olduğu zaman bana gelen praksiste yeni doğum yapanlar, abla bebeğim kaşınıyor, bebeğim yara oldu, her tarafı bakıyorsun 2-3 yaşında bebek artık astım oldu, öksürmeye başladı. Almanya'da birkaç sene önce, şimdi eminim artmıştır, her 10 çocuktan birinin astımı var. Neden bu çocuk yaşta kendini gösteriyor? Bebeklerin mikrobiyomları yok. Bebeklerin mikrobiyomlarına kimse dikkate almıyor. Yeni doğmuş bebeğin daha ilk 20 günde diyoruz ilk mikrobiyom oluşuyor ve ilk 3 senede fest bir mikrobiyom oluşuyor. Bu mikrobiyom oluşmadan çocuklara aşılar mı deseniz, antibiyotikler mi deseniz, ciddi bir hastalık varsa yapılacak antibiyotik ama zaten mikrobiyomu sağlıklı çocuk antibiyotik alacak derecede hastalanmaz o yaşta. Ondan dolayı aşı falan yapılacaksa da 3 yaşından sonra yapın lütfen. En azından çocuğun bir koruması olmuş oluyor. Şimdi mikrobiyom zarar gördüğü zaman hangi hastalıklar ortaya çıkabilir?